Gazete Magazin sıcak görüntülerin yer aldığı magazin turuyla devam ediyor.
Çok sevenlerin, geceleri zalim bilenlerin, kaçanların, kovalananların gecelerinde neler yaşandı neler. Gece seninle gezenlere aşk olsun diyenlerin isyanlarında neler yaşandı neler. Katran karası gecelerde neler oldu neler. Sevgilisiz kalanlar, kabus gecelerde neler oldu neler. Kaçanlar, kovalayanlar, yakalananlar. İşte soğuk ama bir o kadar da hareketli İstanbul gecelerinde hafta boyunca yaşananlar.
Bülent Hanım'ın geçtiğimiz günlerde bir açıklaması vardı. İzlediniz mi? Düşmenizle alakalı. Çok kısa. Peki o zaman çok teşekkürler. Sağ olun.
Belli ki evli barklı koca adam olmuştu ve o eski defterlerin açılmasından da rahatsız olmuştu Barış Arduç. İstanbul gecelerinde bu hafta caddeler, sokaklar boş. Dışarısı ayaz mı ayaz? Dışarısı ayaz olunca, kar kapıda olunca haliyle ünlüler de sıcacık mekanlara attı kendini. İşte maviş güzel Gülsüm Ali. Kızda gözler güzel, bir ömre bedel. Lakin yüzünün güzelliğini fiziğine de taşımaya göstermiş bir özen.
Çok şıksınız bugün de.
Çok teşekkür ederim.
Nasılsınız, neler yapıyorsunuz?
Çok sağ olun. Biraz özenmek istedim. Arkadaşlarımızın galası, onların yanında olmak istedim. Uzun zamandır da tiyatroya gitmiyorum.
Bulgar göçmeni mavi gözlü Gülsüm Ali podyumlardan ekranlara transfer olmuştu bir süre önce. Ancak ara verdi geçen sene.
Televizyonun yanı sıra da dijitale de aslında çok yoğun ilgi var.
Evet.
Çalışma saatlerinden dolayı diyor bütün sorumlu sanatçılar ama siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yok, ben hikayesine inandığım işe girerim. Ben saatlere bakmıyorum çünkü çalışmayı çok <laughs> seviyorum. Benim için çok önemli değil. Ben 7/24 sette kalabilirim. Hep böyle diyorlar benim için.
Yağmur Tanrı sevsin. Yaşam Koçu filminde Doğu Demirkol'la kamera karşısına geçti. Filmin başrolü olunca kız üstüne başına da ayrıca özenmiş tabii.
Stylistim Bernadette'ye teşekkür ederim buradan. Güzel, keyifle hazırlandık. Eğlenceli oldu. Öyle güzel bir şekilde hazırlanıp geldim <laughs> kalaya. Dram da olur, romantik komedi de olur. Hepsi her şekilde. Hani tabii bilmiyorum hani <laughs> devamında onu. Ama komedi filmi tabii.
Dubai'ye gidelim Yağmur kızla.
İstanbul soğuk, geceler ayaz olunca o da ısınmak için evde kombi yakacağıma atlar giderim 35 derecelik Dubai'ye demiş ve kemikleri ısınana dek Dubai'de kalmıştı.
Dubai'ye gittim. Güzel geçti. Montenegro'ya gittim en son.
Gördük gördük fotoğraflarını sosyal medyada. Hem iş hem tatil bir arada geçirmişsin.
Gerçekten sizin Instagram'ınıza, sosyal medyanıza baktığımızda bayağı bir gezmiş kadar oluyor insan.
<laughs> Yok. Yok. Evet ama yok hani seviyorum.
Hem iş hem bir yandan da
Hem iş diyelim hem seyahat diyelim, evet.
Ömür Gedik, Yaşam Koçu filmine kendisiyle aynı adı taşıyan köpeği Ömür'le beraber konuk oyuncu olarak dahil olmuştu. Geceye de Ömür Hanım köpeği Ömür'le birlikte geliyor.
Ömür diyeceksin. Ömür, Ömür adı.
Kime diyeceğim?
Bana.
İşte ona diyorum. Ömür!
Yaşam Koçu'nun sürprizi, evet. Sürpriz olarak kalsın istiyoruz çünkü çok güzel bir sahnede sevgili Doğu'yla beraber, Ömür'le beraber iki ömür oynadık.
Ömür Ömür diyoruz ama gerçekten de adı Ömür mü köpeğinin?
Gerçek adı Ömür bu arada. Bizim sokaktan kurtardığımız canlardan bir tanesi. Bu ara gerçekten satın almayın, sahiplenin mesajını vermek için de biraz bu sahneyi çektik. Ömür dediğim gibi sokakta ölmek üzereyken kurtardığımız bir can.
Adaşıyla çok iyi dost Ömür Gedik. Zaten onun hayvanseverliği ve hayvan hakları savunuculuğu da ayrıca meşhur.
Ben hep şunu söylüyorum, rahmimizden değil, kalbimizden doğurduğumuz çocuklarımız onlar.
Yaşam Koçu filminin galasında her branştan ünlü var. Şarkıcı ünlü var, oyuncu ünlü zaten bol bol var, gazeteci ünlü var ve hatta ünlü de bir avukat var. İşte son olarak Fenomenler davasında adını bir kez daha duyuran Feyza Altun.
Şarlatanlara, insanların duygusal sorunlarını, boşluklarını suistimal eden herkese karşı protest bir film olarak görüyorum bu filmi.
Haksız kazançlarla zenginleşen fenomenlere karşı verdiği mücadeleyle dikkat çekiyordu. Şimdi de Feyza Altun kafasını sözde yaşam koçlarına takmış durumda.
Psikolojik danışmanlık, psikoloji alanında bir yasa çıkması gerekiyor. Bu yasa çıkmazsa bizim halkımızın ruh sağlığı bu şarlatanların eline kalacak. Bu filmi bu alanda çok önemli görüyorum.
Dili sivri, dobra, mücadeleci bir avukat o. Haliyle son dönemlerde özellikle fenomenler ve kara para aklayan çevreler tarafından ciddi tehditler aldığını söylüyor.
Elbette ki iyisi de var, kötüsü de var. Seven de var, sevmeyen de var. Hepsi başımın üzerinedir. Fakat ben bir avukat olarak şunu düşünüyorum. Ben hukuku bilen bir insan olarak halkımın, hukuk bilmeyen insanların hakkını korumak zorunda olduğumu düşünüyorum. Uzmanların iş yaptığı, Kanuna uyulduğu, barış içerisinde yaşandığı bir ülke hayal ettiğim için herhangi bir kimseden korkmam gerektiğini düşünmüyorum. Bütün kanun dışı iş yapanların karşısında olmam gerektiğini düşünüyorum. Çok tehdit alıyorum. Ailemle, kendi sağlığımla, can güvenliğimle çok tehdit edildim. Ama bir tane canım var. Bu o da Allah'a ve bu halka emanet diye düşünüyorum.
Son günlerde bir dedikodu aldı başını gidiyor.
Engin, yemin etsene.
Abartmış gibi olmayayım ama kafanız kadar.
İddialara göre Dilan Polat'ın çok yakında tahliye edileceği söyleniyor. Öyle ki cezaevinde olmasına rağmen, şirketlerine kayyum atanmasına rağmen hala yeni yeni güzellik salonu şubeleri açılmasına acaba bu davayı en başından beri takip eden Feyza Altun ne diyecek?
Şu anda bir algı çalışması yapılıyor. Bugün yeni bir şube açıldığını gördüm. Bu bir algı çalışmasıdır. Daha bunu çok samimiyetle söyleyebilirim, bunu da yayınlayabilirsiniz. Bundan 10-15 gün önce otelde bir toplantı yaptılar. Hala franchise'larından elden para istediler. Bütün franchise'lar feshetmeye ve bu meseleden kurtulmaya ve tabela indirmeye çalışırken yeni şubeler açtık görüntüsü algı yönetimidir.
Gece turunda şimdi de bir yaş almayan güzelliği. Mehmet Şener. Yıllar süren mankenlik macerasının ardından oyunculuk da yapmıştı. Özlüyor mu acaba ve filmlere, dizilere dönüşü muhteşem olur mu?
Mesela diziden daha güzel sinema filmi. Böyle insanın kendini o beyaz perdede görmesi çok çok güzel ve böyle ömür boyu arkanızda bıraktığınız bir miras gibi. O yüzden ben de yaptığım işlerle her zaman gurur duyuyorum. Çok açık sahneler, onları yapabileceğimi düşünmüyorum artık diyeyim.
Neden efendim?
Bilmem, evet. Ya bilmiyorum, evet. Yani böyle çok öpüşme, sevişme sahneleri gibi. Bilmem, şu anda öyle. Gerçi oyunculuk yapmıyorum artık, o yüzden rahat rahat konuşabilirim. <laughs>
Ve Kerem Cem. O da galaya koşa koşa gelen ünlülerden. Yakışıklı popçu yaşam koçu kavramıyla dalga geçilmesine diğer ünlülerden farklı yaklaşıyor.
Bende şöyle bir şey var. Ne işinize yarıyorsa o güzeldir. Çok dalga geçiliyor bu yaşam koçu meselesiyle. Ama çok fayda gören insan da var.
Komedi değil yani.
Sadece komedi.
Sadece komedi. Çok az bir romantizm çabası var başrolümüzün. Ama Evet.
Romantik bir sahne yok.
<laughs> Spiritüel komedi.
Spiritüel komedi. Spiritüel komedi diyelim. Evet.